Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Berkay.
Ben de Gökay. Bugün sizlerle beraber mini e, yemekler yapan bir video izleyeceğiz. Başlayalım.
Abi mini mutfak.
Evet.
Mini Türk mutfağı bu arada.
Her şey minik. Pizza yapacak.
Ay, abi onlara bak.
Abi. Bakın ocak mocak var.
Oha.
Her şey tam. Gerçek arkadaşlar.
Kaşığa bak.
Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Pizza yoğuruyor. Abi yoğurdu.
Arkadaşlar bunlar yani böyle kötü şeyler değil. Ciddiye alın.
Ciddiye almayın yani.
Ciddiye alın bunları bence.
Yok hayır, böyle kötü şeyler hamurla mamurla. Aa, çiğ köfte kıyma.
Ya mal şey yapıyor pizza. Bonfile.
Arkadaşlar bunu yanlış anlamayın. Ee, böyle canınız iftarda izlerseniz yani. Hiç izlemezseniz iftar gelince izlersiniz.
Oğlum.
İnşallah.
Sus lan, e, Ramazan ayında mıyız?
Aa, favori videoları ekliyorlar ya. İşte onu oruçta izlerlerse o yüzden.
He. Eklemezler. Arkadaşlar şimdi izleyelim, kanala abone olmayı.
Abi ben niye görünmüyorum? Hıyar kafalı mıyım arkadaşlar?
Terledik, bir saattir patlıyordu.
Aynen.
Aha hamur mayalanmış lan.
Oha nasıl oluyor?
Küçük hamur kocaman olmuş. Slime gibi oynuyor.
Oha!
İç harcı.
Biz de bunu yaparız. Elini çek, kameraya geliyor. Evet.
Videodayız.
Haset gel.
Demet diyor ki şey ya, Demet diyor ki yarın buluşsak diyor.
Oğlum videodayım lan, sesinizi.
Tamam mı?
Okey.
Eren babaannem diyor ki dışarı gelsinler. Ceren aşağı gel Ceren.
Ceren. Babaanne seni çağırıyor.
Ha, ben de demek istiyorum.
Bir dakika durun arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar kardeşim bakkala gitti, biz o zamana kadar videoya devam.
Arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba.
O bizim tatlışımız.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar bak ağzıma vurdum. Oyun oynuyor. Boş verin arkadaşlar. Aa Berkay geliyor mu? Ayran koyuyor abi. Oha. İlk videomuz bitti. Şimdi ikinci videomuz. Evet arkadaşlar şimdi bu videomuzdayız. Sesimi iyi alamıyorsanız kusura bakmayın. Ee, yeni mikrofon alacağım. Bu mikrofon çok kötü. Süper uzaylı ya. Bakın şurada film izliyoruz. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Oha yumurtayı ne güzel yapıyor.
Yiğit kapıyı açar mısın? Videodayız. Arkadaşlar Berkay geldi bir şey söylüyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Anne demek Emre yarın aşağıda ya da Aralık'ta oyun oynuyormuş. Ama biz oraya tabii gitmeyeceğiz.
Abi soğan ne güzel soydu. Yıkamadın ama sen onları.
Yıkamıştır. Ama marullar nasıl küçülüyor?
Harbi. Adam o kadar profesyonel ki.
Sanki abi adamlara göre, adama göre yaratılmıştı her şey.
Aynen. Adam küçük küçük yapmış.
Musluğa bak ya.
Bıçak küçücük, musluk falan her şey küçücük. Su geliyor bu arada musluktan.
Aynen gördük.
Anne televizyon sesini kısar mısın?
Videodayız anne.
Yeah, ben yokum.
Kıssana Berkay. Üç ver. Daha ses gelsin. Abi ya adam omlet yaptı, yumurta yaptı.
Ha, omlet mi yapıyor bu evde?
Yumurta, yumurta. Abi sen şaka yapıyorsun.
Tereyağı koydu değil mi?
Aynen. Bu videodan sonra YouTube Studio'yu yükleyeceğim ben.
Ya.
Lazım. YouTube Studio.
Yok ya, bu yumurta değil.
Arkadaşlar yeni bir şeyin üzerindeyiz. Pause Challenge. Pause Challenge yapacağız.
Bugün gelecek.
Bugün değil de iki üç gün sonra da gelebilir.
Bugün gelecek.
Yani ya bugün ya yarın.
Bugün bugün.
Bugün mü diyorsun?
Birazdan çekeriz. Bu videoyu yüklendi. Abi adam.
YouTube Studio'yu daha yükleyeceğiz.
Abi adam bunu nasıl... Adam bunu acaba nasıl kontrol ediyor değil mi?
Biraz ileri alalım. Bakın su geliyor demiştim size bakın.